Kışın dip dibe olduğumuz yetmiyormuş gibi bir de bu tatil çıktı başımıza.
Şimdi gitmesek ben Mehmetcan'ı özledim, ben Ece'yi özledim diye iki gün sonra nasılsa yollara düşecektik Nur.
Ya bu kadar insan havaalanından otele nasıl gidecek yani bilmiyorum ha.
Mao'yu önden yolladılar ya minibüsle. Bulmuşlardır bir çaresi.
Ama ne yapmış o şebelek Mao? Minibüse üst kat mı çıkmış? Yahu bir baksana etrafa ha. Çin ordusu gibiyiz.
Ya bir şikayet etme Nur ya. Bir şikayet etme, keyfini çıkar.
Keyfini çıkar öyle mi? Öyle mi Adnan Bey? Ah, keyif size. Şimdi Bodrum'da entel dantel arkadaşlarınızla takılırsınız. Ben burada... Vallahi Mehmetcan'ın hatırı olmasa. Ah, Mehmetcan'ın hatırı olmasa.
Memocan'ın hatırıymış. Sanki silah zoruyla getiriyorlar. Seni de hiç umurunda değil ha. Bak ne diyeyim?
Ya, torunumla arama girme Esma.
Bodrum'a gitti. Orada demirledi marinada. Üç gündür bizi bekliyor.
Kim bekliyor?
Anneannem. Teknem ya. Bir saattir sana onu anlatıyorum, anlamadın mı?
Yani ben ne bileyim tatlım benim. Sen hani teknenin içine hep kızım falan dersin ya, ben o anlamda kim diye sormuştum.
Bütün kamerayı değiştirdim. Yeni çarşaflar, yeni yastıklar. Pofidik pofidik yastıklar var böyle. Minibar var ya, ağzına kadar içki dolu. Güzel şampanyalar, senin sevdiğin şaraplar.
Bülent'ciğim, sen neden anlatıyorsun bunları bana?
İşte tekneyi anlatıyorum. Kalacağın yeri anlatıyorum sana.
Ha, bakarız Bülent'ciğim, bakarız. Bir hayırlısıyla inelim Bodrum'a, bakarız hayatım.
Arkadaşlarım da bize tatile geliyor. Annem önce istemedi. Mesuliyet alamazmış. Ne demekse. Sonra dedem girdi devreye. Bir şekilde ikna etti annemi. En zor günlerimde yanımdan ayrılmayan en yakın arkadaşlarım olmadan bu tatil bir şeye benzemezdi zaten.
Aa, ne sevimli bir şeymiş bu.
Niye getirdin ki? Hamsi bütün kış içeride çok sıkılmış. O da bizimle gelsin tatil edelim. Hamsi mi bu? Hamster. Ama ben ona hamsi diyorum. Sevebilir miyim? Tabii ki.
Ağam nerede kaldı bu Maho?
Ne bileyim Esma. İşin düştü mü ara ki bulasın hayvan oğlu hayvanı.
Adnan ne olur yalvarıyorum, çok bunaldım. Bir taksi tutup gidelim biz ya.
Yapma Nur, ayıp olur karıcığım. Sabret azıcık daha.
Oğlum atlamayın, düşeceksiniz.
Oğlum yavaş düşeceksiniz lütfen.
Bir şey olmaz anne.
Ajan ananın lafını dinle ya. Ya hayatım bizim bütün tatil böyle dört üçle mi geçecek? Hani dinlenecektik?
Vallahi işte inşallah kısmetse İstanbul'da dinleneceğiz bir tane.
Ee...
Ah, geldi işte Maho değil mi o?
Ah hele şükür. Hah, nihayet şebelek.
Buyurun, hoş geldiniz.
Thank you, Maho.
Thank you.
Okay.
You are a true gentleman.
Hadi iyi, iyi yolculuklar hadi.
Neredesin lan Kundi?
Geldim beyim, geldim beyim.
Ulan Maho, bu kızlar ne iş?
E, bu kızlar e, yolda bir yere otostop çektiler. Ben de sevaptır diye aldım.
Biz seni dolmuş şoförü olasın diye mi gönderdik buraya? Hayvan oğlu hayvan.
Mehmet Bey daha çok bekleyecek miyiz? Vallahi çok sıcak, çok bunaldım, fenalık geldi yani. Maho al şu valizleri koy çabuk arabaya. Bak birileri beş dakika dayanamadı.
Hadi
Biriniz de şu simitleri alın bakayım.
Hadi kaldırın.
Yardım edin bana abinize hadi.
Hadi hadi hadi.
Bir şey söyleyeceğim. Şey çok ters tarafta kalıyor Maria. İstersen biz bir taksiyle gidelim.
Ay Bülent iyi ki bir tekne aldın. Amma hava attın ya of.
Getirin getirin. Gel bakalım.
Haydi çocuklar inelim.
Hadi bakalım.
Hadi geçin, hadi.
Geç geç geç. Allah. Ay bu neydi böyle sıkış tepiş ayol?
Hadi iniyorsunuz hadi.
İki kişilik yerde tek başına oturdun Nur, insaf et.
Ay, ay bu ne sıcak. Urfa'nın gözünü yiyeyim. Ay. Of.
Evet, Urfa güzel. Urfa iyi tabii de. Urfa'da şey yok.
Ne yok ki?
Ağaçlar yok, deniz yok. Yani bir deniz olsa var ya, ha Urfa, ha Bodrum.
Bak bak bak.
Oh, what's up, Maho? What's up, honey?
Honey, what's up?
What's up, honey?
Honey, what's up?
Bye bye.
Bye bye.
Bye bye. Bye bye.
Bye bye. Bye bye.
Maho?
Buyurun.
Hani Maho?
Ağam. Hani İngilizce'de tek başına kullanılmıyor. Yani şimdi hani what's up değiller. Ben de onlara diyeyim ki e, what's up hani?
Hani WhatsApp, WhatsApp hani. Sonra da bir okey koysan oluyor.
Vallahi biz seni karılarla fingir diyesin diye mi yolladık buraya ha?
Dinlemirler ki ağam. Vallahi illa da sen de geleceksin değiller. İlla da gel değiller. E, ben yani istemeyeyim diyeyim ama işte yani onlar da fingir de fingir, fingir de fingir. Ben en iyisi bavulları taşıyayım ağam.
Hayvan oğlu hayvan.
Puh! Erkek milleti değil mi? Ağası da bir, danası da bir. Puh!
Ya ben ne yaptım ki şimdi?
Aşkım bunların hangisi senin ya?
Tatlım sen zahmet etme, belboylar alır şimdi.
Belboylar mı alacak? Niye? Buradan marinaya gideceğiz. Belboylar mı taşıyacak oraya kadar?
Odaya demek istedin herhalde değil mi tatlım?
Odaya mı? E sen gelmiyor musun benimle?
Gelmeyeceğim mi dedim. Şimdi değil.
Akşama mı geleceksin?
Bakarız Bülent'ciğim ha? Bakarız tatlım benim. Bakarız.
Şişt. Lan oğlum hadi nazlanma gel. Yeni gelin gibi.
Yok abi ben burada kalamam. Ben benim tabiatıma aykırı. Ben tabiat adamıyım.
Ha. Ben senin tabiatın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.